Her şey aslında Black Mesa ve Portal serisinden bildiğimiz Aperture Science arasındaki yarışla başladı ve Black Mesa öne geçebilmek için bir deney planladı. Gordon Freeman o gün işe geç kaldı. Gordon Freeman'ı biliyorsunuzdur yani, acayip zeki, bir o kadar da sabırlı bir adam. Sabırlı diyorum çünkü.
Bu amına kodumun işkencesi her gün, her gün çekmenin başka bir açıklaması yok. Şuna baksana abi, beş x alsam bile uzun oluyor.
Ama ne kadar uzun olursa olsun burada iki kişi dikkatimizi çekiyor. İlk yediden yetmiş herkesin sevgilisi, gönlümüzün baş tacı G-Man. Diğeri ise Half-Life Blue Shift ve Half-Life ikiden bildiğimiz Barny. Hatta Half-Life Blue Shift'in başında Gordon'u görmek mümkündür. Blue Shift de tam o sırada başlıyor zaten. En sonunda Gordon Freeman Hazard Suite'ini almak için yola koyuluyor. Meanwhile bu iki bayan Gordon'un incelemesi lazım bir kristali test alanına götürüyorlar. Ayrıca Blue Shift'te de bu kısım güvenlik kameralarında görünüyor. Bizim Gordon üstüne kıyafetiyle beraber test alanına doğru gidiyor. Sonunda bu kristali antimadde spektrometresine sokar. Amacı ise stabil olmayan bu bilinmeyen kristali incelemek. Fakat işler beklendiği gibi gitmez. Gordon bir iki saniyeliğine Xen'e ışınlanır. Geri döndüğünde ise tüm her şeyin çoktan anız <clears throat> yani çoktan yok olmuştu etraf. Eli Vance, Gordon'u yukarı çıkıp yardım bulmasını söyler. Gordon yola koyulur ve işte orada. Gordon'un ilk aşkı, onun levyesi. Meanwhile, Cross, Green ve Rosenberg yardım çağırmak için yüzeye çıkarlar. İletişim odasında orduya haber gönderirler. Orduyu gören bilim insanları sevinir, artık kurtulduk derler ama işler beklendiği gibi gitmemiştir. Ordunun amacı orada yaşayan herkesi öldürmek ki görgü tanığı kalmasın. İşte Shepherd'ın hikayesi de burada başlar. Bu değil lan, Adrian Shepherd. Heh, heh bu. Shepherd takımıyla beraber Black Mesa'ya giderken helikopteri bir uzaylı tarafından patlatılır. Ordu hem uzaylıları hem görgü tanıklarını yok ederken bu sırada Doktor Rosenberg'i de kaçırırlar. O sırada Barny yüzeye çıkar ve orduyla savaşır.
Bir konteynerin içinde kapatılmış bilim adamlarını kurtarır. Bu bilim adamları arasında Rosenberg de vardır. Artık planları Black Mesa'daki bir ışınlayıcıyı kullanıp yine Black Mesa'nın başka bir girişine ışınlanmaktır. Şimdi biz Gordon'a ve sevgili levyesine geri dönelim. Gordon yolda Lambda kompleksindeki bilim insanlarının bu olayı çözebileceğini öğrenir ve Lambda kompleksine doğru yola koyulur. Green, Cross ve Doktor Keller portalı kapatmak için uzaya bir roket fırlatma kararı alırlar fakat sadece kilidini açabilirler. Ateşlemeden önce ordu gelir ve odaya el koyar, daha sonra Gordon orduyla savaşır ve sonunda roketi ateşler. Bu ise fenerin çalışmasını sağlar, Resonance Cascade'in etkileri azalır. Green ve Cross feneri korurken harmonik reflüye kapılırlar. Gordon Lambda kompleksine doğru yola koyulur. Bu yolda öğrenir ki Black Ops takımı da Black Mesa'ya gelmiştir. Black Ops'tan sonra yeniden bahsedeceğiz ama burada yeniden Barney'e dönüyoruz. Barny ve bilim insanları eski bir ışınlayıcıyı çalıştırırlar. Barny önce insanların geçmesini bekledikten sonra kendi de girer. Fakat Barny önce Xen'e, sonra Black Mesa'da farklı bir yere ışınlanır. Sonra da ordu tarafından tuzağa düşürülmüş Gordon Freeman'ı görür. Evet, Gordon ordu tarafından tuzağa düşürülmüş ve bir çöp örtücüye atılmıştı. Neyse ki artık bir daha Barney'e dönmemize gerek yok. Çünkü sonunda Barny bilim adamlarıyla beraber Black Mesa'dan kaçarlar. Evet, şimdi çöp örtücüsünde başıboş ve silahsız kalmış Gordon'a geri dönelim. Gordon? Gordon nerede? Ha, Gordon çoktan çöp örtüsünden kaçmış ve biricik levyesiyle beraber tesisin eskiden kullanılan yerlerinden geçer. Burada aslında bilim adamlarının çoktan Xen'e gittiklerini ve oradan örnekler alındığını görür. Gordon sonunda yüzeye çıkar. Buradaki bir radyodan ordunun geri çekilme talimatını duyar. Hop, ansızın Shepherd'dayız çünkü bu anons yapılırken Shepherd da oradaydı. Shepherd tahliye kısmına yetişmeye çalışırken radyoaktif sıvıların bulunduğu bir odada mahsur kalır. Fakat G-Man tarafından kurtarılır. Daha sonra son tahliye helikopterine tam yetişirken yine G-Man tarafından yola engellenir ve helikopter yetişemez. Artık Shepherd'ın başka bir yol bulması gerekir. Shepherd aynı onun gibi burada kalmış iki bahtı sikik piyade bulur. Shepherd onlardan Black Ops diye bir birliğin de Black Mesa'ya gönderildiğini öğrenir. İşte şimdi Black Ops'tan biraz bahsedelim. Bu orospu çocuklarının amacı herkesi öldürmek. Bence gayet açıklayıcı oldu. Black Ops takımı ise Black Mesa'daki bir nükleer füzeyi çalıştırmaya ve patlatmaya çalışıyorlar. Bu Black Ops ekibi tam bombayı etkinleştiriyor fakat bilin bakalım kim geliyor. <laughs> Tabii ki de Gordon Freeman değil, Shepherd. Tabii ki de Shepherd geliyor ve bombayı durduruyor. Evet, bomba etkisiz hale getirildi değil mi? Sen öyle san. Shepherd bir camın arkasından G-Man'in yeniden bombayı etkinleştirdiğini görür. Şimdi Gordon'dayız. Bizimki levyesiyle beraber sualtı kanallarından Lambda kompleksine ulaşır. Oradaki ekip Gordon'a uzaya gönderdiği roketin hiçbir işe yaramadığını, portalın başka bir boyuttan açık tutulduğunu anlatırlar. Bu yüzden Gordon'un Xen'e gitmesi gerekir ve bizim aslan yürekli Gordon Xen'e gider. Hatta Gordon bir iki saniye daha geç atlasaydı Xen'e giden portala Shepherd'la karşılaşabileceklerdi. Şimdi burada hikaye ikiye bölünüyor. Shepherd'ın yolu ve Gordon'un yolu. Biz ilk önce Gordon'u ele alalım.
Gordon Xen'de ondan önce gelen ölü insan bedenleri bulur. Daha sonra ise Gonark'la karşılaşır. Gonark aslında Headcrab'lerin annesi. Yani Headcrab'ler Gonark'lardan çıkar. Yani her anne kelimesinin ne anlama geldiğini bilen insan evladının bildiği gibi. Neyse. Daha sonra Gordon uzaylı askerlerin yetiştiği bir kampı geçerek sonunda asıl portala ulaşır. Bu portal Nihilant'e çıkar. Nihilant'in bulunduğu mekana yani. Gordon Nihilant'i yendikten sonra bayılır ve ayıldıktan sonra karşısında G-Man çıkar. G-Man ona iki seçenek sunar. Ya açtığı portalın içine girer ve uzay zamanı hapsolur ya da Gordon asla hayatta kalamayacağı bir savaşa sürüklenir. Evet, Gordon tabii ki de uzay zamanı hapsolmayı seçiyor. Şimdi Shepherd'dayız. Kendisi şu anda daha önce hiç karşılaşılmamış bir uzaylı türü olan Race-X ile uğraşmaktadır. X ırkı Xen yaratıkları gibi değildir. Bu X ırkının amacı gen solucanı denilen bir uzaylıyı portal açıp dünyaya getirmek. Gen solucanı ise dünyayı sömürüp X ırkı için yeni bir ev yaratmak. Ama Shepherd durur mu? Yapıştırmış cevabı ve gen solucanını yenerek dünyayı çok büyük bir felaketten kurtarmış. Sonunda Shepherd da bayılıyor ve uyandığında yine G-Man'i görüyor. G-Man'in sözde patronları Shepherd'ın ölmesini istemiş fakat G-Man buna karşı çıkmıştır. Bu konuşmanın sonunda Black Mesa'da büyük bir nükleer felaket gerçekleşir ve G-Man aynı Gordon gibi Shepherd'ı da uzay zamanına hapseder. Ee, evet arkadaşlar, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Ee, böyle daha çok videonun gelmesini istiyorsanız videoyu beğenin, abone olun ve yorumlarda belirtin. Ee, muhtemelen Half-Life iki videosunu da yapacağım eğer isterseniz. Kendinize iyi bakın. Discord e, sunucumuzda da bekleniyorsunuz. Aşağıda linki bırakıyorum. Görüşmek üzere.